Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bak kuş uçuruyorduk. Şu an burada kuşlar pat dedi, bir tane baska geldi. Akşam akşam. Gel gel gel. Yapma baska. Gel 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 gel.
Bırakmışsın onu. Sanırım bırak.
Gel, gel, gel. Ne yap biliyor musun? Tipleri de aç. Akşam ya. Aç tipleri. Onlar da aç. Hep beraber yemlensinler bugün. Çikolata. Sazlı mazlı. Bir şey olmaz. Bantı yerine as. Şimdi yukarı aşağı yem yapabilirsin kümesin üstüne. Aa, aşağıya at.
Buraya mı?
He, at baskalara.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ağzı sözlü bir şey.
Ya fark etmez, maksat heyecan olsun ya. Ha?
Gel, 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 gel.
At kümezin üstüne, at kümezin üstüne. Bak sen bir tanesi oynar ve o kadar ki açlar ha. Hiçbir tanesi yerinden oynamıyor. Ver bana böyle güzel kardeşim ya. Sen beceremiyorsun.
Keyfim ben bu.
Güzel bir çekim yap. Sadece. Gel, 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 gel.
Arkadaşlar kuş burada. Şöyle yakınlaştırayım.
Ya gelirse gelir, gelmezse de ne yapayım?
Yani onun için alacak halimiz yok ya.
Akşam vakti gelmişsin. Kuşları aç.
Arkadaşlar bu kadar kuşa da inmiyorsa ben ne diyeyim ya?
Paşa gönlü bilir vallahi.
Keyfi nasıl istiyorsun?
İki kümes kuşu boşalttık üstüne.
Beyazı da izleyemedik onu.
Vallahi dönen kuşumuzu izleyemedim. Ben bir tek ona üzüldüm. Ben martı kaldıracak hayvan ha. Normalde gidiyor değil mi hepsi? Bizim bütün kuşlar oraya gidiyor. Ama akşamüstü gitmez.
Besin altında oraya bizi. Kalkacak.
Ne yapacak?
Yavru mu?
<clears throat> Gelir gelir.
Dediğin gibi keyfi bilir. Ne geliyor?
Şu an hiçbir şey şeyde değil. Ama kırık baskaya benziyor ha. Yapma baskalara benziyor. İnşallah filo gibi yapmaz bu da. <laughs> Komik ya. Dur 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 dur. Nereye gitti?
Gitti altta. Bak
Ha bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yani hepsi de içeri girmiş ya. Bana lazım olacakları zaman da hepsi içeride. Niye? Çık sen de. Çık çık çık. Şey kıspaları sizi. Şu kapıyı kapatalım çünkü benimkiler içeri girecek. Dışarı çıkacağına yem atıyorum ya. İçeriye giriyor hemen hepsi. Yavru kuş ya. Tek kanadında saz var. Akşam akşam bir fantezi oluyor. Bunlar niye gelmiyor buraya?
Abi
Baksanıza. Az önce kümese girmiyordunuz. Ne oldu? Değil mi? Aman. İşte ya tip. Görüyorsun değil mi tipin hareketini? Gel.
hiç öyle şey yapma. Bırak kendi haline gelsin. Bana baksana bir şey göstereyim.
Korkak.
Yani çok çok
Ya yana mana iniyor kuşlar ya şimdi. Onun dikkatini çekiyorlar.
Ben hiç sanmıyorum kuşlar.
Valla kardeş gelirse ala, gelmezse de ne ala yani.
Ne ala. Mualla. Arkadaş bu kadar kuşu ben bile tam olur inerim yani. Bu kadar da olmaz.
Yavru kuş, yeni fırlamış kuş çok korkak oluyor. Biz neyin derdindeyiz, yavrular neyin derdinde baksana. Hepsi ana babayı kovalıyor. Ha, kuşlar oraya iniyor ya, dikkatini çekiyor. Gele gelir.
Atıyor ya Allah.
Oh, buradan.
Dediğim gibi gelirse
Buradan görüntü güzel. Bak karga onu korkuttu alttan. Gel atla buraya işte ya. Her beyazı izlemedim, ona sinir oldum biliyor musun? Tav oldum şimdi, gelmezse var ya beni sinir krizine sokar.
gelmez taraftarı. Ben yavru kuşa hiçbir zaman demiyorum gelir gelmez. Onun için uğraşmıyorum.
Muallak.
Bak, bak buraya gider.
Bak bak bak.
Bak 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 nereye gider. Bak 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 nereye gider. Bak.
Bak. Az evvel gitmeyen kuşlar şimdi oraya gittiler.
Bak oraya
Bu işler böyle işte ha. Ters.
yem atsana biraz. Yem at. Ver bana yem at.
Al şu yemi. Bak geldiler.
Görüyor zaten buraya da görüyor.
Ama kuşları setten çekersen
Görüyor görüyor kuşlar. Sen abi hareketlerden görüyor. O kadar kuş olduğunu da bilmiyor mu?
kuş bu kadar kuş olduğunu biliyor da kandırabilmen önemli hayvanı.
Buraya da inen oluyor.
Bak bizimkiler oraya iniyor, o öbür tarafa gidiyor. O martı seni alacak. Göreceksin o zaman. Gel şuraya setin üstüne in.
Vallahi bakayım saate 5 dakikam var. 5 dakika geldin geldin. Vallahi gelmezsen hepsini sokarım içeri. Ondan sonra martları yemez. Bu karanlık çöküyor işte o riski atmaya gelirsin.
Hiç.
Doğru muyuz? Doğruyuz.
Vallahi paşa gönlü bilir. Benimkilerin yem saati geldi. Yemler geçer giderim.
Ya, akşam karanlığında kuş kaybediyoruz.
Böyle bir ikilemde, anladın mı?
Yani bizim mi değil mi?
Bak.
Gel. Yok gelmiyor. Bak gidiyor.
Neyse bir tur kaldırayım ya. Yazık. Nerede? Gitti, nereye attı ya? Ya havle bela illah billah. Bira bismillah. Artık karanlık çöktü. Şansını yitireceksin bak. Bu hangisi kalkmış? Gerdanlıya bak. Hay uç lan. Bugün hiç uçmadı ya. Kelebek uçuramadık bir iki tanenin dışında. Yavruya bak.
Çok sıcaktı bugün ya.
Acayip sıcak. Gerçi bugün bit pire böcek ilaçlama sistemine girdik arkadaşlar. Havalar ısındı biliyorsunuz. Tam zamanı. O yüzden önceliğimiz kümes temizliğidir, zartı zurtu. Ondan sonra diğer kuşlarla.
Orada duruyor.
Arkadaşlar gelirse devam ederiz. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Kuş orada konuk. Yine hiç uğraşacak halim yok. Paşa gönlü bilir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tam biz yemlemeye başladık. Bak kendi kendine geldi. At at.
Gel, gel, gel.
Hiçbir şey yapma. Sadece yem at. Tip insin, o da inecek. Bak. At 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 at. At yere at.
Hadi.
Sazdı mazdı ya. Allah için bacaklarında bile beyazlık var.
Hangi kızı mı alacağız?
At buraya. Anlıyor. Neyse insin devam edelim ya. Çok hızlıca. Gel gel. Bekle. Kalkacak hayvan. Kalkacak. Kalkacak.
Baktım.
Yok yok. Bekle.
Arkayı
Bir iki yem yesin.
yeme vuruyor mu? Arkaya vuruyor.
Vuracak abicim. Vurdu. Tamam. Önemli olan oydu. Heh.
Arkada mı önde mi?
Sen şu yemi doldur. Çok korkak. Doldur doldur kardeşim. Yemi doldur sen. Yemin tadına baktı. Hı. Üf, arkadaşlar çok inat iyi değil biliyorsunuz.
Bir de patlamışlar yanında.
Bir saniye, Allah için şu kuş bantlanır mı ya? Allah'ın aşkına ya, bu nedir ya? Şu kuşu bantlarken ne düşündünüz ya? Laf fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Karanlık çünkü.
Hoşça kalın, dostça kalın.